Herkese merhabalar. Bugün Çanakkale'nin Bayramiç ilçesinde bir ceviz bahçesindeyiz. Bu dönemden sonra cevizde yapılacak uygulamalar hakkında biraz sizinle beraber konuşacağız. Yapraktan zararlı ve zararlara karşı, mantara karşı hangi uygulamanın yapılması lazım? Bu dönemden sonra hangi yaprak gübreleri kullanılması lazım diye sizinle beraber kısa bir bahçede gezi yapacağız. Onun sonrasında da sizinle beraber güzel bir ceviz videosu çekeceğiz. Bu saatten sonra biz cevizlere neler, neler yapmalıyız diye sizinle beraber videomuza başlıyoruz. Bahçeyi gezeceğiz. Bahçe bu sene çok iyi. Bu sene özellikle Trakya'da, Balıkesir'de çok ciddi don zararı var. Ama Çanakkale bölgesinde herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Şu an şeyi görüyoruz. Don zararını burada biz çok fazla hissetmedik. Meyve tutumu gerçekleşti. Bu saatten sonra ne gibi uygulamalar yapılmalı hakkında biraz sizinle beraber kısa bir gezi yapacağız bahçede. Hadi şu anda başlıyoruz biz. Herkese tekrardan merhabalar. Ceviz bahçesinde geziyoruz. Meyve tutumları meydana geldi. Meyve tutumları güzel. Döllenmeler olduğu gibi ama yaklaşık bir 10 gün sonra burada eğer döllenmemiş meyveler varsa onlar düşecek. Ve büyük meyveler kendisini kurtardı şu anda. Ama bundan sonra gelecek küçük meyveler, küçük meyvelerde de burada dökümler meydana gelecek. Çünkü onlar döllenmeyecek. Burada bir homojen uyanma tam istenilen seviyede olmadı. Homojen uyanma için de çok önerilerde bulunduk bahçe sahibine. Ama olmadı. Şimdi sizinle beraber bahçeyi turlayacağız. Bakın. Bakın cevizler tuttu. Nerede ceviz? Burada bak. Cevizler tuttu. Cevizler neredeyse nohut büyüklüğünü geçti. Biz bu zamandan sonra hangi zararlara karşı uygulamayı yapmalıyız derseniz de şimdi bakın parlaklığı görebiliyor musunuz yaprakta? Güneşle beraber biraz daha bakın. Burada yavaş yavaş parlaklıklar meydana geliyor. Bir de bahçenizde eğer uğur böceği varsa uğur böceğini gördüğünüz anda uğur böceği aslında doğal bir zararlıyı öldürme olarak düşünebilirsiniz. Uğur böceği bahçenizde varsa burada yaprak biti vardır. Bu zamandan sonra yaprak bitine karşı uygulama yapmayı unutmayın. Onun dışında yaprak bitini nasıl görebilirsiniz diye sorarsanız da yaprağın alt kısmında ve üst kısmında böyle tatlı bir Yani yapışkan bir su gibi doku meydana geliyor. Yani su meydana geliyor. Siz burada görebiliyorsunuz ki burada yaprak biti var. Ona karşı da mücadele yapmayı unutmayın şu anda. Bakın. Bunlar sonla açan çiçekler, cevizler. Şimdi bunlar büyük ihtimalle dölleme olmadığı için dökülecekler. Ama şu anda tam daha belli değil. Biraz daha zamanımız var. Bakın daha yeni o dişicik borularını meydana getirmişler. Büyük ihtimalle onlar dökülecek. Ondan dolayı homojen uyanma ceviz için çok çok önemli. Homojen uyanmayı için uygulama yapmayı unutmayın. Bakın üçerli şekilde cevizler meydana gelmiş. Neredeyse bahçenin %80, %90'ında üçlü dörtlü şekilde cevizler var. İkili güzel cevizler var. Burada bu saatten sonra antraknoza karşı kesinlikle mücadele yapmayı unutmayın. Biz normalde antraknozu 3 defa atıyoruz ama hava koşulları eğer buna müsait değilse ve çok fazla yağış ve nemli olursa da bunu 4'e kadar da çıkartabilirsiniz. Şu anda bu üçüncü uygulaması yaptı. Antraknoz uygulaması. Bakın cevizler. Bu saatten sonra da bakın cevizler nohut tanesine geldi. İç kurduna karşı bir ürünle uygulama yapabilirsiniz. İç kurdu, yaprak biti, antraknoz gibi hastalık ve zararlara karşı uygulama yapın bahçenizde. Çünkü bu süreden sonra eğer siz iç kurduna karşı bir mücadele yapmamışsanız kurt gider, bütün emekleriniz boşa gider. Onu da unutmayın. Onun sonrasında kırmızı örümcek için biraz daha erken, daha Temmuz'un sonu gibi kırmızı örümcekler ortaya çıkıyor. Buğdaylar ya Haziran sonu aslında, Temmuz sonu değil de sıcaklara bağlı olarak bu değişebiliyor. Kırmızı örümcek geldiği zaman da uygulama yapmayı ihmal etmeyin. Şimdi biz burada yapraktan hangi gübrelerle uygulama yapmalıyız diye biraz daha konuşacağız. Şimdi bakın cevizler oluştu. Nohut büyüklüğüne geldi. Siz burada kalsiyumlu bir ürünle uygulama yapın. Onun dışında deniz yosunu, kombi gibi ürünlerle uygulama yapın. Bu kalsiyum meyve saplarının biraz daha güçlenmesine yardımcı olacak. Meyve sapları güçlendiği için de önümüzdeki dönemlerde burada meyvelerin düşmesini ve engellersiniz. Bu uygulama döllenmeden hariç olarak bakın kalsiyum size döllenme oluşumunu sağlamaz. Eğer döllenmeyen bir meyve varsa siz bunu kalsiyumla çözemezsiniz. Kalsiyum sadece sapları biraz daha güçlü kılar. Sapların güçlü olmasından dolayı da meyve dökümünü biraz daha azaltır. Deniz yosunu yine gece gündüz arasındaki sıcaklık farkını önler.
Şu anda Çanakkale'de geceler biraz daha serin, gündüzlerde yavaş yavaş sıcak olmaya başladı. Deniz yosunu atabilirsiniz. Organik madde miktarı yüksek olan deniz yosunları. Kombiye atarsanız da kombide iz element içerikli olduğu için de hem meyve tutumunu hem meyve büyüklüğünü de size burada sağlar. Cevizdeki en büyük sorunlardan bir tanesi aslında kalibre, istenilen kalibreyi nasıl elde edebiliriz soru sorduğunuz vakitte eğer damlamanız çalışıyorsa cevizlere bu saatten sonra potasyum yüklemesi yapın. Potasyumu verdiğiniz vakit cevizin iç hacmi artar. İç hacmi arttığından dolayı da bakın bu erkek çiçekler. Erkek ağaç. Çiçekler yavaş yavaş kendisini kaybediyor artık. İç hacmi arttığından dolayı burada cevizin kalibresi büyük olacaktır. Ondan sonra da cevizin içini büyütmek için uygulamalara başlayabilirsiniz. Sizin şu anda vereceğiniz bir potasyum, özellikle güzel bir potasyum seçin. Bakın potasyum nitrat ve sülfat olsun. Bu gibi ürünler size cevizin kalibresini büyütmüyor. Ya bunu çiftçilerimiz çok denedi, çok yaptı ama olmadı bir son şeylerden dolayı, içeriklerden dolayı. Bir güzel bir potasyumla cevizin kalibresini büyütün. Çünkü kalibre ne kadar büyürse o kadar ürün alabilirsiniz. Azotlu gübrelemeye gelince de eğer bahçenizde bakteriyel yanıklık gibi bir hastalık varsa bakın gövdelerde böyle akıntılar meydana gelir. Bu ağaçlarda bir şey yok. Çünkü biz burada çok fazla bir uygulama yaptık. Bakteriyel yanık hastalığına karşı. Cevizdeki en büyük sorunlardan bir tanesi. Hatta da devam ediyor. Bakın. Gövdelerde kusmalar meydana geliyor. Bak. Gövdelerde bakteriyel yanıklıktan dolayı kusmalar geliyor. Eğer bahçenizde bakteriyel yanıklık gibi bir sıkıntı varsa azotlu gübrelemeyi biraz daha öteleyin. Önce hastalığı bir güzel yenin. Azota çok fazla yüklenmeyin. Ondan sonra şeker olsun, nitrat olsun, üre olsun ve diğer farklı azotlarla da uygulama yapabilirsiniz. Onu da unutmayın. Şimdi bahçede durum güzel aslında. Tutum da güzel. Bu bahçe yaklaşık 85 dönüm. Geçen seneki sorunlardan dolayı geçen sene aslında Çanakkale bölgesinde homojen uyanmalar meydana gelmedi ve yavaş yavaş bir açılmalar meydana geldi. Ondan dolayı da verim düşüktü. 2023 yılında bu bahçede 25 ton gibi bir ceviz vardı. 2024'te bu 20 tona düştü o sorunlardan dolayı. Bu sene de güzel gidiyor. Sorun sıkıntı gözlemleyemedik şu ana kadar. İnşallah istenilen sonucu da biz burada alacağız. Bundan sonra da devamlı uygulama yapacağız. Hem yaprak bitine karşı, kırmızı örümceğe karşı, iç kurduna karşı ben 3 defa ilaç öneriyorum. İç kurduna iyi bir ilaçlama yaptığınız zaman da mutlaka ilk ilaçlamanıza güzel bir ilaç seçin.
Kaliteli, muadil olmayan bir ilaçlama seçebilirsiniz. Ondan sonraki ilaçlamalarda muadil ilaçları tercih edebilirsiniz. Bakın, muadil ilaçları tercih edebilirsiniz. Ve bakteriyel yanıklara karşı bir sorun, sıkıntı varsa şimdiden başlayın. Damlamadan fosetiyle atabilirsiniz, aliyette atabilirsiniz. Yapraktan da Kosayt 2000 gibi ürünlerle uygulama yapabilirsiniz. Çünkü cevizdeki bu sorunu biz aslında diğer muadil ürünlerle çok fazla çözemiyoruz. Kosayt da biraz bunu çözebiliyoruz. Bunu da eğer bahçenizde yüklü miktarda bir hastalık varsa ilk önce gözler kabarmaya başladığında kullanın. İkincisini yapraklar kedi kulakları olmaya başlayınca ve bundan sonra da devam edebilirsiniz bu gibi uygulamalara. Şu anda bahçenin durumu güzel. Meyve tutumları güzel. Yavaş yavaş sulamaya başlayacağız bu bahçede. Çünkü sulamaya yaptığımız vakitte bitkinin stresini alacağız. İyi bir şekilde meyveyi büyütüp içini de dolduracağız. En büyük sorunlardan bir tanesine yine gelirsek de homojen uyanma. Bakın, homojen uyanmayı kesinlikle uygulama yapmanız lazım. Bazı ürünler var. O ürünlerle uygulama yapabilirsiniz. Özellikle ben Levante'yi öneriyorum size. Levante hakikaten çok güzel bir ürün. Homojen uyanma ile ilgili. Ama bunun bir zamanlaması var. Yaklaşık uyanmadan 30-35 gün önce bir uygulama yapın ki homojen uyansın cevizleriniz. Homojen uyandığı vakitte homojen uyanır, bütün dallar uyanır. Bütün dallar uyandığı vakitte de döllenmeyi hemen olur ve istenilen başarıyı da elde etmiş olursunuz. Şu anda size ceviz bahçesinden aktaracaklarım bu kadar. Eğer bir sorunuz olursa yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Besleme ile ilgili bir sorun yaşıyorsanız bunu lütfen yorumlara yazın. Ben de size bazı önerilerde bulunabilirim. Onun sonrasında abone olmayı, videomu da beğenip paylaşmayı da unutmayın. Şu anlık size aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.